Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sprunki Melodia'da maceralar diye bir modu bulmuşum. Onu oynayacağız. Of of of. Karakterler bile piksel, komik mi? Allah aşkına. Artık biraz komik. Pardon. <laughs> Şu saç ne ya? Ne? Bu ne? O bu ne? Bu ne Allah aşkına? Dinleyelim. O Garnold'un haline bak. Şuraya birazcık Fanbot'tan çalmış. Oh. Kaç tane Mr. Tree var abi? Ha 2. Değil. 1. Top 2. Abi şaka mı bu? Ya abi yemin ederim. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Yenelim. Vay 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 vay. İyiymiş ha. Artık iki hatta 3 kişi çıkarma zamanı geldi. Ne kadar garip ya. Çok garip ya. Çıkar. Wendy'ye koy. Bakalım. Uuu, Pinky ne kadar tatlı ya. Ya bu ne? Bir saniye. İşte adamım Jevin. Sprunki'den adamsın ya Jevin. Kralsın kral. Am ya. Birazcık yer bırakalım. Monster'ı geçelim. Aa, bu normal Black. Tamamdır.
Oh. Uf. Mis mis. O mis yani güzel anlamında dedim. Mük ya mük, mükemmel. Cebine çalmış. Allah'ım ya. Herkes neden birbirlerinden ses çalıyor? Aslında bu ses iyiymiş he. Bu ne? Klocker'dan çalmış sesi. Her neyse. Devam edelim. Oo. Tamam, devam devam devam. Şaka mı bu? Bu ne? Bu ne, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Aha, vallahi buldum ha. Buldum. Aha, aha. Aha, bug buldum, bug bug. Sen ciddi olamazsın. Bu ne? Sen bu çok da korkunç değilmiş. Bir orana bakalım. Ya abi bu ne Allah aşkına, bu ne? Clucker'ın hale bak. Bu ne? Abi bu ne ya? Birazcık bu da Clucker'dan çalmaya başlamış bana ya. Kalsın ya bana ya. Her neyse bunu da çıkar. Burada koy. Burada kalsın. Garnold'u koyalım. Bizim bu Ovex Efendi'yi koyalım. Önce Garnold'u at. Sky koy. Bu ne? Sen şu saçı oradan çalmamış mı? Aha çalmış.
Devam edelim. Dur. Mr. Sun geçelim. Bence bu normal. Çıkar. Abi bu ne? Bir 4 kişi falan çıkaralım. Abi bu ne? Ne Allah aşkına ya. Şu göz ne Allah aşkına ya. Ya bence bu ne? Ya bu ne? Pinky ağlıyor. Seven at. Bunu biliyoruz. Gördüm. Oh, Black hala normal. Her neyse. Normal. Sayımın normaldir. Ama yine de kalsın. Bu biraz Pomni'ye benzemiyor mu? Başka bir ses geldi. Kalsın. Hatta sen kal. Seni de buraya koyalım. Bak yine Clocker'dan çalmaya başlıyor. Her neyse. Siyahlıları bir full siyahları bir araya koyalım. Bu değil. Yok. Yok. Bu da değil. Aha. Buldum. No. Evet. No. Hayır olarak, hayır anlamında dedim. Evet evet. Doğruyu seçmişim. Hayır. Yok. Ama Black'ler de şimdi. Abi yani bu ne alaka? Ne alaka ya? Ne alaka?
Bu küçük ses çıkarıyor. Şimdi küçük yerleri siyah olanlar. Gel buraya. Sen de gel. Ha doğru. Ha tamam gördüm. Ox değil. Sky zaten değil. Mr. Sun değil. Yok, Purple tam siyah. Aa, Mr. Tree. Evet buldum buldum buldum. Sadece küçük yerleri siyah. Simon'un yarısından fazlası siyah. Abi ne alaka ya? Simon'u incitmeyin. Allah rızası için incitmeyin. Sesi güzelmiş. Bonuslardan küçük siyahlar. Yok bu değil. Evet bu. Abi sizin adınız ne Allah aşkına? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne ya? Her neyse. Bir kırmızı sıralaması yapalım. Şimdi mavi yapalım. Evet bu. Bunun ismi Sky. Bunun ismi de Jevin. Unutmayayım bari. Abi bu ne? Olsa bu ne? Böyle Jevin mi olur? Bildiğin Jevin'e benzemiyor ya. Bu ne ya? Jevin değil resmen. Bu ne? Bu ne ya? Ya bu ne Allah aşkına ya? Şunların haline bak. Şunların haline bak ya. Abi bunlar ne? Bunlar ne ya? Her neyse görüşürüz arkadaşlar.